Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan bilgisayarın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bugün nasıl ilk e, yapıldığını ve biliyorsunuz resimler falan çiziyoruz ya bu kısımlara, biliyor musunuz bilmiyoruz ama bu kısımlara resimler çizeceğiz. Tuşlarını falan. Videoyu durduracağım. Ben bir şeyler yapacağım. Ondan sonra başlayacağız. Neyse. İlk önce kağıdı böyle katlıyoruz. Ben bir, heh. Katlıyoruz. İşte böyle bilgisayara benziyor. Tabi arkasına durması için bir şey koyabilirsiniz. Ya da öbür türlü tutabilirsiniz. Bizimki böyle olacak. Burada arkasına tutması için bir şey koydum. Şimdi biz şu kısma bir tane resim çizelim. Hmm, acaba ne çizsem? Resmi videoyu durdurduktan sonra çizeyim. Yani videoyu durduracağım ya. Şimdi işte böyle yapılıyor. E, resmini falan çizeyim. Onun için ben ilk bir videoyu durdurayım. Resmini çizeyim. Tuşları falan hazırlayayım. Tabii tuşları beraber falan e, oraya koy yapacağız. E, ya da ben tuşları falan halledeyim. Bunu halledeyim videoyu durdurup. Si- size ondan sonra anlatırım ben. Neyse ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bilgisayarı gördüğünüz gibi oluşturdum. Şöyle göstereyim. Buradan sayıları kullanıyoruz. Burada A B C şeyleri var. Buradan birilerini arayabiliyoruz. Bu şarjı bitince bilgisayarını basıyoruz. on beş dakika daha uzatıyor. Bu ses yüzde yüz. Bu ikisi şarj şeyi. Bu bilgisayarın şarjı e, biliyorsunuz. Çok ses. Hmm, bu ne diyorsunuz? Buna basıp internete girebiliyoruz. Şu anda bir tane video izliyoruz. Savaş videosu gördüğünüz gibi. Hemen anlatayım. İlk önce bunu böyle katlamıştık. Açtım. Ondan sonra ben böyle bir iki üç diye yazdım. on neden yazmadım diyorsanız bir ve sıfırı on yapabiliyoruz. Sonra A B C şeylerini yazdım. Arama falan yaptım. Bunları yaptım. Ondan sonra en son resmi yaptım. Siz de böyle bir bilgisayar yapabilirsiniz. Bu size düşmüş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Neyse, hoşça kal. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.